Gören göze karanlık perde olmaz. Ey göz, sen hayatın akışına bereket içinde bakıyorsun. Akışa bereket içinde bakan göz, kalbe huzur getiriyor. Bazen akışına bırakmak gerekir hayatı, yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları, insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Kendi merkezimdeyim, sakinim ve kainat içerisinde en değerli varlık olarak yaratıldığımın bilincindeyim. Bereket, sabrın ve tevekkülün bir meyvesi. Ya Rab, kimseye gitme, bana gel diyorsun ya, en çok da bunu seviyorum. Ey Malikel Mülk, mülkün gerçek sahibi Allah'ım, beni senden başkasına muhtaç etme. Refah, bolluk ve bereketi yaşamıma dahil et. Şu an varlığını temizleyecek rahmani bir an olduğunu hissederek gözlerin kapalı, derin ve rahat bir nefes al. Şimdi tekrar hay sesiyle derin bir nefes al ve nefesini tut. Hu sesiyle nefesini verirken nefesinle birlikte tüm endişe, korku ve olumsuzlukların vücudundan süzülüp gittiğini hisset. Uyan ey kalbim! Her nefes alışverişinde iman, aşk, bolluk ve bereketi ihya ederek uyan. Uyan ki zihnim de hakikatine uyansın. Artık uyanmış bir zihinle, hikmet nazarıyla tefekkür ediyor ve hakikatine tanık olmak için gayretleniyorsun. Bereket, yürekten gelen duayla başlar. Bereket, bir insanın kalbindedir, bir ağacın meyvesinde.
Dua ömrün bereketi. Ya Mucib Celle Celaluhu, bütün dualarımı kabul eden Allah'ım, bizi hayra anahtar, şerre kilit eyle. Ya Rabbi, kalbime ferahlık, rızkıma bolluk ve ömrüme bereket ver. Hayatın her alanı yağmur taneleri kadar bereketli, zemzem suyu kadar tatlı olarak sofrana seriliyor. Sen bu dengede hiçbir şeyi kendine dert etmiyorsun. Rahman'ın bereketine sığınıyorsun. Ahvalı dertli olanın dermanı Allah'tır. Dermanı Allah olanın derdi mi kalır? Tövbe estağfurullah diyorsun ve dilinden düşürmüyorsun. Çünkü Allahu Teala sana her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösteriyor ve sana beklediğin yerden rızık veriyor. Unutma, hayatı veren O'dur ve hayatı rızık ile idame eden de O'dur. Yaşamına düşen olumsuz gölgelerin aksine takılma. Unutma, gölge ne düşünürse düşünsün, güneş kendi kavisini çizer ve yolunu tamamlar. Ya Fettahu Celle Celaluhu, ey bütün kapıları açan Allah'ım, bana hayır kapısı aç, rahmetinle helal ve geniş rızık ver. Sen sana verilen rızka razı oluyorsun. Çünkü rızkına razı olanın bereketi artar. Artık senin yaşadığın her yere, sosyal çevrene, sofrana, maddi imkanlarına, velhasılı her şeyiyle Rahman isminin tecellisiyle bu dünya sofrası sana bereketini açıyor. Şimdiye kadar bereket neden azdı biliyor musun? İnancın kalmamıştı bereketleneceğine. Bu nedenle yaşam alanında sevgi, aşk ve merhametin uyku haline geçmişti. Kalbinde inanç, sevgi, aşk ve merhamet uyandığından bereket geri geliyor.
Hayatındaki olumsuz akışa artık aldırmıyorsun. Çünkü senin kaderin o değil. Artık bağına, bahçene, evine, işine, kalbine, ruhuna, ömrüne, sofrana, velhasılı dokunduğun her yere ve her şeye bereket geri geliyor. Soru düşünceye çıkar, düşünce ilhamın önünde boyun eğer. Nasıl ki ilham da vahyin önünde boyun eğmişti. İslam, kalbe ve ruha bereket taşıyan ne güzel bir din. Ya Hayyu ya Kayyum ya Zel Celali vel İkram. İkram sahibi Allah'ım, bana helal rızık ver. Eğer rızkım semada ise onu indir. Eğer yerde ise onu çıkar. Uzakta ise onu yakınlaştır. Yakın ise kolaylaştır. Az ise çoğalt. Çok ise onu bereketlendir. Hayatındaki darlıklara aldırmıyorsun. Her darlıktan sonra mutlaka bir ferahlık vardır. Bulutlar ağlamasaydı yeşillikler gülmezdi. Biliyorum, rızık konusunda şüphe etmiyorsun. Çünkü bu durum rızkı verenden şüphe etmektir. Hüda, Rezzak-ı alemdir. Hiçbir zaman rızıksız kul yaratmadı. Şüphesiz ki rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Herkes yalan değil, belki yanlış söyledi sana, rızık aslanın ağzında diye. Yalan söylemek rızkı noksanlaştırır. Halbuki rızık aslanın ağzında değil, Allah'ın arzındadır.
Artık kendimi kısıtlayarak hayatımdan uzaklaştırdığım, hayal bile edemeyeceğimden daha fazla mutluluk, sevgi ve bolluğu hayatıma açıyorum. Hüdanın rahmetiyle bolluk ve bereket yaşamıma akıyor. Sakın kader deyip geçme. Bak ne diyor sırrın sahibi. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Ya Rabbi, biliyorum ki benim için her şeyden yeteri kadar yarattın. Şükürler olsun. Biliyorum ki Allah kendisine şükredenlere "La ezidennakum" ifadesiyle ihsan ve nimetini artıracağına söz veriyor. Ve biliyorum ki Allah asla vaadinden dönmez. Ya Vehhab Celle Celaluhu, karşılıksız ihsanda bulunan Allah'ım, bu kainat içerisinde yüce Yaradan, onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Ayeti gereği hayatımdaki tüm ihtiyaçlarım yüce Yaradan tarafından sağlanıyor. Ya Rezzak Celle Celaluhu, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan Allah'ım, kainatın rengini değiştirecek bir nurla bereket ve mutluluk hayatımı sürekli olarak renklendiriyor. Ya Rabbi, her şeyi kusursuz bir düzen ve denge üzerinde yarattın ve bu denge içerisinde bana sunduğun bu rolde yaşamımın bereket ve bolluk içinde gidişatı var. Ben her bakımdan Yaradan'ın bana verdikleri ve sunduklarıyla bolluk ve bereket içerisinde yaşıyorum.
Hayatımda sürekli olarak hayırlı fırsatlar ve durumlarla karşılaşıyorum. Bu kainatta ilahi kudretin bana vermek istediği tüm bolluk ve bereketi ayrım yapmaksızın kabul ediyorum. Ya Muğni Celle Celaluhu, İstediğini istediği anda istediği kadar zengin eden Allah'ım, İbadet, kulluk, bolluk ve bereket benim gerçek var olma halimdir. Şu anda Yaradan'ın bana vermiş olduğu büyük bir bolluk var. Şükürler olsun. Ya Vasiu Celle Celaluhu, İlmi, gücü ve merhameti ile her şeyi kuşatan, maddi ve manevi bolluk ve bereket sağlayan Allah'ım, sonsuz bolluk ve bereketin her daim hayatıma akışını izliyorum. Gereksindiğim her şey, mülkün gerçek sahibi Allah tarafından yaratılmış ve içimde zaten var. Ey bereketleri veren, Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i ve Kur'an-ı Kerim'i indiren Allah'ım, kudret ve güç sadece sana aittir. Ey kaim ve diri olan, ikram ve celal sahibi, ey azim olan arşın sahibi, ey merhametlilerin merhametlisi, arşın sahibi Yaradan'a hamd ve sena olsun, şükürler olsun. Allah her şeyi yaratandır. O her şeye vekildir. Göklerin ve yerin kilitleri O'nundur. Ya Ganiyyu Celle Celaluhu. Her türlü zenginlik sahibi, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ım, yaşadığım anın tadını çıkarmak için ihtiyacım olan her şeye sahibim.
Artık sen de ey zengin kişi, Allah'ı unutup hep maddi servetinle iştigale dalmıyor, rızkı vereni hep hatırlıyor, şükrediyorsun. Çünkü şükür malı artırır. Şu anda sağlık, bolluk, bereket, mutluluk dolu hayatım için ilahi kudrete şükürler olsun. Yüce Yaradan hayatımı ahsen-i takvimde en güzel şekilde yarattı. Yalnız değilim, neşeli, mutlu ve özgürüm. Ben huzurun, barışın ve gücün temsiliyim. Ben var olan her şeyim, ben ışığım, Yaradan'ın nuruyum. Bolluk ve berekete gark olmuş bir kul olarak huzurla Yaradan'a teslim oluyorum. Tüm bedenim rahatlıyor, huzurla sahip olduklarımı düşünüp şükrediyorum. Tüm bedenim rahatlıyor ve huzuru tüm bedenimde hissediyorum. Sahip olduklarımı düşünüp şükrediyorum. Bolluk ve berekete gark olmuş bir kul olarak huzurla Yaradan'a teslim oluyorum. Tüm bedenim rahatlıyor. Artık gözlerini açabilirsin. Yeni uygulamalarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Selam ve dua ile.